Herkese merhabalar. Bugün oğlumla pazar aktivitesi olarak cupcake yapmaya karar verdik. Cupcake yaparken nefis yemek tariflerimden yararlandım. Buradaki tarifler genelde çok güzel çıkıyor. Öncelikle yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Sonra içerisine katı malzemeleri yani un, kabartma tozu, vanilya ve tuzu ekliyoruz. Sonra bir limonun suyunu sıkıp üzerini sütle tamamlayıp onu ekledim. Sıvı yağ unutmayalım. Daha sonra ise oğlum orada reçelleri bir güzel bizim için hazırladı. Tabi arada yürüttü, <laughs> yedi. Ee, şöyle bir sıkıntı var. Cupcake kalıpları için kullanmış olduğum kağıtlar piştikten sonra altına boyasını geçirdi. Ya ben yanlış kağıtları seçtim ya da bütün renkli kağıtlar böyle boya geçiriyor. Renksizini almam daha uygun olacak aslında. Ama oğlumun da hoşuna gitmişti. Sonra bu kağıtların içerisine bir kaşık hamurdan, bir kaşık reçelden olacak şekilde ekledim. Daha sonra üstünü kapatacak kadar yine hamurdan ekleyerek kapları doldurdum. Reçelleri eklerken biraz suyundan da ekleyebilirsiniz. Bu onun içerisinde dolgu gibi duruyor. Afiyet olsun.